Arzu Hanım'ın çiftliğinden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün e, makineden civcivlerimiz çıktı. E, koyduğumuz e, yumurtaların içinde bazıları cins e, çıktı. Bilmiyordum. Mesela bu e, tepeli. Tepeli. E, cinsine de bakacak olursak hiç e, ibi gözükmüyor. Şu an net gösteremiyorum size, biraz parlıyor. Ama bu çok tatlı, çok çok tatlı bir tavuk arkadaşlar. Hop. Bir de size orijinal bir Brahma e, göstereceğim. Gel bakayım. Bu değil, bu normal. Ya senin kafan çok mu görünüyor? Oo maşallah. Bu çok etli butlu bir şey. Bakayım. Birazcık, birazcık bir horozluk var gibi. Bakın bu orijinal Brahma. Paçalarından da belli.
Evet, parlıyor.
Maşallah sana. Ee, bakalım tavuk mu horoz mu diye. Çok belli belirsiz bir ibiği var. Tavuğa benziyor ama yine de çözemedim. Çok küçükler daha az önce, yani yeni çıktılar fırından. Taze taze. Üşütmeden hemen yerlerine alalım. Oo, bak bak. O da rahatsız galiba. Evet. O da yumurta çıkımından rahatsız. Boynu dönüyor biraz yukarıya.
Saydın mı bari?
<laughs> Ya sen çok şekersin ya. Ne renksin sen?
Kaç taneydi?
Bırakınca sayarım, saymadım.
Olan.
yirmi iki tane. Ee, bir tanesi şey rahatsız sadece. Islanma, ıslanma, ıslanma. Hemen.
Çat çat geldim buradan.
Şimdi onlar için hazırlamış olduğum yeri alıyorum. Hemen ısıtmalıyız. Yoksa böyle yığılırlar. Altta kalan da
Nasıl ısındıktan sonra koyayım.
altta kalan da mahvolur. Gel gel gel.
Altta kalınca.
Gel bakalım. Oh! Çok keyifliler. Havalar sıcak. Birkaç gün, belki bir hafta sonra birazcık güneşlendiririm. Bu da arkadaşlar kırma bir brahma. Kırma brahma.
Ne biçim?
Tavuk mu? Dur bakalım. Evet, sanırım tavuk. Evet, bunun da kanadı böyle. Hop. Yalnız şu hayvanda da bir rahatsızlık var. Kafası çok fazla yukarıya dönüyor. Bunun boynunu alacağız elimize. Şurasına masaj yapacağız. Şu şekilde. Bu da bir tavuk. Şu boğaz kısmında bir sorunu var. Şu şekilde sürekli masaj yapacağız. Belki düzele, düzeltebiliriz. Çünkü bıraktığımızda kafası yukarıya doğru dönüyor. Bu yem yemesinde de sıkıntı olabilir. Beslenmesinde de sıkıntı olabilir. Boğazı sanki kıvrılmış bir hortum gibi şu an elimde. Gel bebeğim gel. Evet, bu da bir tavuk büyük ihtimalle. Gel abisi bak. İçeride bu şekildeler şu anda. Çık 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 çık, ıslanmak yok, ıslanmak yok, ıslanmak yok. Ee, birkaç tane çakıl taşı koyacağım suluklarına. Yoksa kendilerini ıslatacaklar.
Getireyim mi?
Koş yık, yıka, küçük küçük çakıl taşları getir bana.
Var küçük.
Şekerli sularını hazırladım, koydum. İstediklerinde yeme de başlayabilirler. kırk beş voltluk ampul taktım içerisine. Şu an burada yirmi bir tane olması lazım. Bir tanesinin bacaklarında problem var. Onu düzelttikten sonra buraya bırakacağım. Ee, birkaç gün sonra tekrar yumurta koyacağım makineye.
yirmi iki var.
Burada yirmi iki mi?
Ben yirmi iki saydım.
Tamam, o zaman ötekiyle yirmi üç. Şuradakinin boynunda problem var. Onun boynuyla ilgilenmemiz gerekiyor. Suluğa da çakıl koymamız gerekiyor. Yoksa ıslatacaklar bunlar kendilerini.
Biberlerini ben.
Yıkadın mı? Birazcık çok küçük bunlar ama. Şimdi e, sulukta ıslanan hayvanlarımız için çakıl e, kullanıyoruz. Çakılları yıkadık. Çıkın bakayım. Gel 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 gel. Şu şekilde içine ayaklarını falan sokup ıslanmasınlar. Kendilerini ıslatmasınlar. Ama ara ara da sularını içebilsinler. Böyle güzel oluyor. En azından ayakları çok fazla suyun içinde kalmıyor.
İçti suyunu içti. Siyahlı içiyor.
Hı hı. Şu an muhtemelen üşüyorlar hala. Tam sıcak değil. Kapatalım. Bunlar güzelce ısınsınlar.
Yeni evlerine.
Bakalım <laughs> ne alemde olacaklar. Evinize hoş geldiniz. Küçük sarı tatlı şeyler sizi. Şu da gri herhalde. Gri olacak. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Arzu Tombul YouTube kanalıma. Birlikte bakalım daha neler göreceğiz. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.